Mehdi ve Mesih beklentisinin ortak bir kökü var mıdır? Varsa nereden başlar, nereye gitmektedir? Burada e, kamusal bilgi ile benim bilmiyorum nedir ama ben Aliya İzzetbegoviç gibi düşünüyorum. E, Mehdilik bizim tembelliğimizin diğer adıdır. E, gelecekse de bırakın gelsin ya. Siz onu beklemeyin. Ne zaman geleceğini biliyor musunuz? İşinize, işimize bakalım biz. E, ümitsiz olanlar bu tür e, sihirli, e, izah edilemeyen şeylere sığınırlar arkadaşlar. Böyle bir şey varsa bile bu bizim işimiz değil. Dün, din bu dünya hayatı içindir. Ee, biz işimize bakacağız. Herkesin mesuliyeti, mükellefiyeti kendinedir. Ee, bir, her bunalım döneminde tarihte, bakın toplum psikolojisi, Gazali buna çok sık işaret ediyor. Her bunalım döneminde insanlar haklı olarak belki psikolojik rehabilitasyon için bu tür e, yapılara müracaat ediyorlar. Naziler bile savaşları kaybetmeye başladıklarında e, nedir onun adı? Uzaydan medeniyetlerle irtibat kurmaya çalışıyorlar. Öyle kandırıyorlar Hitler'i. Onun için bence e, bu insan psikolojisiyle, toplum psikolojisiyle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Yarın son dersimizi yapacağız. E, soru okuma, bir, bir tür değerlendirme yapacağız. Hem Munkız'ın son kısmını kısa bir özetleyeceğiz, hem de bir değerlendirme yapacağız. Hepinize iyi akşamlar diyorum.